Var mı yeni bir haber?
Nasıl çocuklar?
İyi, hepsi iyi, merak etme sen Hüsnücüğüm.
Ayla ablanın yanında kalmayacak mıydın sen?
E Pınarlar gelince ben de geldim, ne yapayım?
İyi yapmışsın. Nasıl Ayla abla?
Yıkıldı kadıncağız.
Biz bile yıkıldıktan sonra.
Var mı bir haber?
Aynı işte. Bu ne bu?
Ha. Şükriye abla getirdi. Geçen hafta borç almıştı ya.
Suat, harcamalara dikkat etmek lazım bu aralar. Maaşın üçte biri yok artık biliyorsun.
Biliyorum Hüsnücüğüm. Gözü kör olasıcalar.
Hissettirmeyelim çocuklara ama işte sen bak işte.
Merak etme Hüsnücüğüm, ayarlarım.
Nasıl halledeceksin dershane işini?
Uyandırdım.
Uyumuyorum ki.
Uyuyabilsek ne güzel olacak değil mi?
Çok.
Ee, çıkayım ben.
Otursana.
Yok ya, rahatını bozmayayım.
Ne rahatı Leyla.
Doğru.
En fazla beraber uyuyamayız.
Böyle mi yapıyoruz?
Bu gece, ilk gece. Kim bilir kaç kişilik uykusuzluk demek.
Çık bir hava al sen. İyi misin?
Değilim. Ne bok yiyeceğiz?
Halledeceğim. Al şunu. İç.
Ne bu?
İç. Çok sürmez. Gerisi bende, merak etme. Görüşürüz.
Tosuncuk, geç.
Efendim Korkut.
Fazlı için yaptık bir şeyler. Bakalım. Bir terslik olmazsa birkaç saate hallolur.
Zekeriya?
Sorgusu başlamış.
Onu da halletmek lazım bir şekilde. Kızdan haber var mı?
Kızı bilmiyorum. Galiba çocuk şubede hala.
Tamam. İrtibatı kesme.
Leyla ile Muzo sorgusuna başladı Zekeriya'nın.
Çıkar mı bir şeyler dersiniz?
Sanmam. Sırtını sağlam yere dayamış adamlar. Çözülmezler.
Gerçi bilmediğimiz ne söyleyecek ki konuşsa da.
O da doğru.
Belli olmaz ki. Sen gir istersen birazdan Murat.
Olur müdürüm.
Fatih'le kızı saklayan çocuk. Onunla da görüşüldü evde. Korkut basmış orayı.
Kızı da abisini de Korkut aldı yani.
Fazlalara da o servis etmiştir muhakkak.
Zekeriya'dan bunun teyidini bile alsak yeter.
Hmm. Efendim Ali.
Abi çıkıyorum ben şimdi. Babama gidiyorum.
Tamam Ali, orada görüşürüz.
Hüsnü abiyle buluşacağız. Ondan sonra geleceğim ben.
Tamam kardeşim, hadi. Müdürüm, bana müsaade var mı Rıza babaya?
Tabii tabii. Selam söyle.
Abi çok selam söyle. Anlatırsın durumu. Sonra uğrarız biz de.
Eyvallah kardeşim.
Ben de aşağı ineyim.
Tamam.
Öyle mi? Sevabına yani.
Vallahi. Bari kızın hayatı kurtulsun diye. Kızın da gönlü vardı zaten. Zengin adam.
Kes palavrayı be. Kızın da gönlü varmış. Resmen satmışsınız kızı herife.
Korkut da varmış işin içinde ha? Öyle mi? Kızı da Salih'i de o bulmuş.
Yok öyle bir şey.
Zekeriya. Bak biz zaten biliyoruz bunları. Hikayeyi anlatma.
Fazıl mı besliyor Korkut da? Ha? Kızı bulsun diye Fazıl mı tuttu Korkut'u?
Avukatımı bekleyeceğim ben.
Sıçacağım avukatına be!
Susmak sana bir şey kazandırmayacak. Haberin olsun. Konuşursan üç beş sene eksik yatarsın.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz burada?
Ne oldu?
Çocuk şubede yok Fatma.
Ne demek yok?
Yok. Kızın çıkışını yapmışlar.
Haber vereceklerdi bize.
Tabii ki ben karar vereceğim.
Ne zamandır peşindeyiz bu adamın müdürüm.
İyi işte. Yapmışsınız yapacağınızı. Bundan sonrası sizin işiniz değil.
Nasıl diyeyim müdürüm? Bütün bağlantılar bu Zekeriya'da. Ya bunu konuşturursak?
Çok uzattınız.
Ne oluyor?
Zekeriya'yı alıyorlar.
Sebep?
Hesap mı vereceğim size?
Adamı tutup getirmek için hayatımızı koyduk ortaya. Bilmek hakkımız.
Bu konuyla ilgili bütün haklarınızı kullandınız.
Hangi gerekçeyle alıyorsunuz müdürüm?
Gerekçeden bol ne var? Başta içerideki amiriniz, hepiniz, bütün ekip. Tek tek saydırma bana. Bu konu burada kapandı. Çekilin artık ayağımın altından.
E ama bitince haber vereceğim demedin mi sen bana?
Fırsat kalmadı ki. Suriye uyruklu diye yabancılar şubesinden gelip aldılar kızı.
Geldiklerinde arasaydın bari.
Haberin vardır diye düşündüm. Geldikleri gibi kızı alıp götürmeleri bir oldu zaten. Şaşırdık kaldık biz de.
Allah kahretsin.
Gel.
Selam söyle büyüklerimize.
Fazlı'ya da el atar şimdi bu adamlar. Bir an önce başlayalım sorgusuna.
Ne oluyor ya?
Ne oldu? Ha? Şşş, bir dakika bir dakika. Nereye götürüyorsunuz?
Fenalaşmış. Kalp herhalde. Hastaneye götürüyoruz.
Domuz gibiydi bu geldiğinde.
Kesin bir iş var bu işin içinde. Siz hastaneye gidiyorsunuz. Ben de Arif müdürle konuşacağım.
Tamam.
Tamam.
Ee, anlat bakalım.
Kapatabilir miyim?
Hı hı.
Yok ya müdürüm. Yok ki ellerinde bir şey. Evimi bastılar aldılar.
Suçüstü yok, bir şey yok.
Yok tabii.
Kız pekala kendi isteğiyle gitmiş olabilir.
Evet.
İfadesi o yönde değiştirilebilir.
Yalnız Korkut'a varıncaya dek her şeyi öğrenmiş bunlar.
Ne dediler ki?
İşte Fatma'yı da Salih'i de Korkut'un aldığını biliyorlar.
Onu nereden çözdüler acaba?
Bilemem.
Salih cezaevinde. Ondan öğrenmiş olamazlar. Salih'in arkadaşı konuşmuş o zaman. Kızı saklayan.
Ha, Fatih.
Mesele anlaşılmıştır. Yaparız biz gerekeni. Sen git hadi. Çok görünme ortada.
Eyvallah.
Zekeriya. Haberli gidelim. Attığımız adımlardan haberdar olalım ki ayağımıza dolanmasınlar yine.
Tamam. Kapıda falan tutup almazlar değil mi beni?
Yürü git be oğlum. Bir bok yapamazlar.
Hı, hı.